Gülümse Türkiye, geliyor Meral Akşener. Vatan aşkı arşa değer, elbet kazanacak iyiler. Gülümse Türkiye, geliyor Meral Akşener.
Öncelikle çok konuşmayacağım, konseri bekliyorsunuz. Evet, bugün burada çoğunluğu genç olan, çoğunluğu kadın olan, erkekler de var tabii. Demrelilerle beraber olmak nasıl bir heyecandır, nasıl bir gururdur, bunu size anlatabilmem mümkün değil. Sevgili gençler, sizi görünce ve değerli kadınlarımız sizi görünce <laughs> Atatürk'ümüzün niçin bu cumhuriyeti size miras bıraktığını anlıyorum. Ve Atatürk'ümüzün dünyadaki bütün kadınlardan önce, bütün devletlerin kadınlarından önce her türlü hakkı biz Türk kadınlarına niçin verdi bugün anlıyorum. Çünkü diyor ki Atatürk'ümüz, dünyanın hiçbir milletinin kadını Anadolu kadını kadar fedakarlık yapmamıştır. Onun kadar çalışmamıştır. Onun için başımızın üstünde gezdirmemiz gerekir. Ve sağ olasınız. Ama en büyük görev çocuklar sizin. Cumhuriyet size emanet. Bugün gençlere, bugün çocuklara, bugün sizlere süfli diyen bir cumhurbaşkanı var ve size Atatürk'ümüzü unutturmaya çalışan bir iktidar var. Ama buna rağmen, hayır, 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 hayır. Buna rağmen inatla bu ülkeyi seven, bu ülkede kalacağız diyen, bu ülkenin, bu cumhuriyetin, bu demokrasinin emanetçisi, bekçisi biziz diyen sizler var. Allah hepinizden razı olsun. Ve gene Demre'deyiz. Atatürk'ümüz der ki, Toroslardaki bir yörük çadırındaki, bir yörük obasındaki eğer o duman tütüyorsa bu ülke her şekilde ayağa kalkar. Dolayısıyla bugün bu meydanı şereflendiren sizler Atatürk'ümüzün size niye güvendiğini, Yörüklere, Türkmen'e niye güvendiğini, niçin ona inandığını, niçin size, siz gençlere bu cumhuriyeti emanet bıraktığını çok iyi anlıyoruz. Evet, şimdi çok konuşmayacağım dedim, bitiriyorum. Bugün burada hem Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hem de Demre Belediyesi'nin el ele vererek hem Antalya'ya hem Demre'ye nasıl hizmet ettiğini dinledik. Kısacık anlattılar, küçücük anlattılar ama önemli bir şey var orta yerde. Eğer çalmazsanız, çaldırmazsanız, adam kayırmazsanız, yandaş kayırmazsanız, israf etmezseniz, itibardan tasarruf olmaz demezseniz deyip de yandaş kayırırsanız 5, 15, 11 maaş alan danışmanlar atamazsanız demek ki sizin paranızla, sizin verginizle size hizmet edilebilirmiş. Demek ki Türkiye'nin kaynakları, demek ki Antalya'nın kaynakları, demek ki Demre'nin kaynakları hizmet etmeye yetermiş. Demek ki bundan sonra bize çok büyük bir iş düşüyor. Nasıl el ele tutuştuk, Antalya Büyükşehir alındıysa, nasıl sana yaptım, nasıl el ele tutuştuk, Demre alındıysa, nasıl Elmalı alındıysa, nasıl 11 büyük şehir alındıysa, şimdi de el ele tutuşacağız. Sizi mahcup etmeyeceğiz, sizi utandırmayacağız, sizi üzmeyeceğiz ve inşallah inançla söylüyorum, gururla söylüyorum, 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın gösterdiği aday olacak inşallah. Ve son söz. Gençler, bunu size söylüyorum.
Biz büyükler size yeterince bize bırakılan Türkiye'nin benzerini bırakamadık. Biz görevimizi yeteri kadar yapamadık. Biz Atatürk'ü size, Atatürk'ümüzü size yeteri kadar anlatamadık. Ve bu milletin, sizin büyüklerinizin nasıl ayağa kalkıp nelere katlanarak, nelere direnerek bu ülkeyi, bu cumhuriyeti kurduklarını tam anlamıyla anlatamadık. Gazi Paşa, İstiklal Savaşı biter ve Adana'ya gelir. Adana'da İstasyon Caddesi'nde yürür. Çok güzel evler görür. Der ki, bu kimin evi? Söylerler, şunun evi, şunun evi, şunun evi. Onlar askerlik yapmazlar. Bedel ödeyenlerdir. Sonra gelir bir eski püskü evin yanında durur. Bu ev kimin der. Vali Bey der ki, paşam bu ev Recep Çavuş'un. Çağırır Recep Çavuş'u Gazi Paşa. Hafif de sinirlenmiştir. Gelir Recep Çavuş. Ayağının biri topaldır, kolunun biri yoktur. Gazi Paşa celallenmiştir. Der ki, Recep Çavuş, Recep Çavuş, bunlar bu evleri yaparken sen neredeydin? Recep Çavuş der ki, boynunu eğer, büker, bükülür. Der ki, ben seninle beraber Sakarya'daydım paşam. Ben seninle beraber İzmir'deydim paşam. Ben seninle birlikte Çanakkale'deydim paşam. İşte Recep Çavuş'un torunlarısınız siz. Onun için Atatürk'ümüz bu cumhuriyeti ve bu devleti size emanet etti. Bu emaneti koruyacağınızdan, bu emanete sahip çıkacağınızdan, bu emaneti ilelebet muhafaza edeceğinize inancım tamdır. Her birinizi ayrı ayrı Allah'a emanet ediyor, saygıyla selamlıyorum.
Sağ olasınız, var olasınız.
Sayın Genel Başkanım, efendim yüksek müsaadenizle açılışımızı gerçekleştirmek ve kurdelemizi kesmek üzere kıymetli protokolümüzü, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımı, Sayın Demre Belediye Başkanımı, Antalya'mızın başarılı ilçe belediye başkanlarımızı, Sayın İl Başkanımız ve ilçe belediye başkanlarımızı, baş danışmanlarımızı, protokolümüzü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Kıymetli konuklar, değerli misafirler, efendim ilk olarak Demre'de hayata geçen Rüzgar Gülü projesi kapsamında bu projeden faydalanan miniklerimizin teşekkür tablosunu İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e miniklerimiz sunuyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız için çalışmaya, proje üretmeye devam edeceğiz. Evet, kıymetli basın mensuplarımızı biraz geriye alacağız efendim. Daha sağlıklı görüntü almak için biraz daha platformun gerisine gitmelerini rica ediyoruz. Kıymetli konuklar, değerli misafirler, Antalya'mızda, Demre'mizde hayata geçen projelerin Açılış törenini gerçekleştiriyoruz. Bu gece de bizleri onurlandıran İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e, Genel Başkan Yardımcılarımıza, kıymetli milletvekillerimize, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza, tabii ki festivalimizin ev sahibi Demre Belediye Başkanımıza, kıymetli ilçe belediye başkanlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Demre'mize, Antalya'mıza hayırlı uğurlu olsun. Bizlerle birlikte olarak bu güzel günü ölümsüzleştiren İYİ